二人映れば Stay with me 真夜中のドアを叩き。
Evet, yepyeni bir Witcher bölümüyle daha karşınızdayım efendim. Hızlıca devam ki.
As the Emperor's spies told, Ciri had reached Novigrad.
Tamam.
Although to find her in the North's largest city was fail.
Tabii efendim. En son dilenciler kralın yanına gittik, işte rüyacı vardı.
Geralt had friends he could count on.
Johnny'nin aynı soyundan bir tane şeyle karşılaştık.
The Witcher decided to contact Triss Merigold.
Leprechaun muydu? Neydi bunların ırkı hatırlamıyorum artık. İyi niyetli canavarcıklar. Onlarla karşılaştık. Bir tane teyze Triss... Neydi ismi? Triss'ti bence galiba. Triss'le karşılaştık falan filan derken en son bankacının evini kıza bıraktık, Sarah'a bıraktık. Öyle bitirmiştik orada. Bakalım şimdi görev ne var. Sanırım burası bayağı uzun çünkü altı level'ı burada alacağız diye düşünüyorum. Çünkü Novigrad yok. Skellige'da on altıncı seviye görevler vardı. Burası onuncu seviye ise mantıken burada kalacağız bir süre. Biraz üzücü. Şüpheli şahıs. Çekil lan önümden. Terbiyesiz. Altın Mersin balığında Corinne ile buluş. Hadi koş Geralt.
Double shite.
Kes be, küfür etme. Fakir kasabalı. Aa bak hala sıçanlar çıkıyor. <laughs> Hadi birlikte gidelim. Sıçanlar ateşten korkmaz mı? Nereye gidiyoruz? Götürün beni. Ana. Nereye gidiyorlar acaba? Dur bir takip edelim.
This life.
Tut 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 tut. Baksana hala gidiyorlar ha. Ben despawn olurlar diye düşünmüştüm. Ana takıldılar buraya. E E buraya takıldı bunlar. <laughs> Vivi vivi vivi.
This life.
Hop. Selamun aleyküm. Alt katta mısın? Üst kattasın sanırım. Hop hop bir anda geri geldim mi? Geldim aynen. Niye oyun altı attı bir de kendini. Hop selamun aleyküm.
A dream in here.
Ne yapalım?
I will.
Üf, geç geç. Hop hop bir anda geri geldim. Yine bir teknik aksaklık oldu. Kusura bakmayın. Yapalım ne yapıyorsak bilmiyorum. Hızlı geç ya. Üf.
Do as I.
Geç.
Ee, ne bir herhalde Ciri'yi görecek rüyasında. Onu eğitmiştim.
Ciri was orphaned during... Had no... I remember her standing on the cr- Strong...
Geç geç geç.
Knew...
Geç. Anlıyorum. Hayır, bitti.
No.
You clean.
Geç. Ee, söyleyemem sana. Niye söyleyeyim ki, seni tanımıyorum.
I see.
Hayır.
No.
Naturally, I knew you'd make yourself.
Let's... Mm-hmm.
Üf, geç hadi geç. Ne sordu bilmiyorum ama geç ya. Vallahi sıkıcısın. Aha, bir şeyler oluyor. Aa. Dandelion'u görüyoruz. Dandelion ne demekti acaba? Şey mi? Ne yapıyor lan? Ne lan bu? Ne oldu? Bunu mu yöneteceğiz şimdi? Ne oluyor? Aa, şey mi o acaba? O serçe olan. Ee, Ciri galiba sanırım etrafındaki serçe.
At times the dreams come more.
The swap.
The poet.
Ya geç ya. Üf, Allah razı olsun.
Thanks.
Hadi git.
Good luck.
Veriye ve Kiki'ye git. Gidelim abi, gidelim. Bomboş şeysin vallahi, hiç uğraşamam seninle. Çok sıkıcı vallahi, ana görevleri çok sıkıcılaştı bir anda. Öyle gidelim. Yanında teleport olma yeri var mı ki? Yok. Hop hop bir anda geri geldim. Niyeyse O B S sürekli yine saçma saçma hata veriyor. Yine hata verdi. Anlayamadım gitti. Neyse. Dilenciler Kralı'nın yaveri. Aa, terbiyesiz. Allah'tan görünmedi yazı. Sansürle uğraşmayacağım. Şuradaki yazıyı da iyi ki
Times we live in. Uh,
okuduk mu okumadık mı diyeyim. Ne diyeyim ki bilmiyorum ki. Dırıdım dım dırıp dırıp dırırıp dıp. Biberiye ve kekik.
This life.
Kekik. Hadi gidelim. Hop şöyle.
Abi nasıl bir şehir ya? Üf. Hop selamun aleyküm. Aha. Ama burası başka bir girişim mi var? Arkadan falan mı giriyoruz buraya?
I never come back, you stinking scadges!
He bak. Ön kapıdan girmek lazımmış. O ne be?
Next time I'll rip your fucking legs off and shove them up your arse till you've toes for teeth!
Bip. Hı. Dım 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 dı dım dım.
Get out in the nick of time, as always!
Bak orada.
Zoltan, with your boot to someone's ass, as always.
Şey çık. Bip.
Who were those men?
Local colour. I wasn't gone more than a moment. Long enough for them to turn our home into theirs.
Hmm. Bak.
All right, time for some spring cleaning. I've got to boot them all out.
<laughs>
Care to join me?
Olur.
With pleasure.
Döveriz abi. Gel gel. Bak bak. Hop. Of Geralt'a bak. Hop hop. Hop böyle bir yumruğu vur kafalarına. Vur bakayım Geralt.
Shit.
Oğlum blok yapma lan artık.
<laughs> Reminds me of our days of yore.
Yat lan aşağı.
Eh?
Yeah, almost like we never left Vergen.
Böyle bir tane of vur tekmeyi. Vur Geralt. Of sol kroşe, sağ kroşe, sağ kroşe, sol kroşeyi vurduğu anda yere yapıştırdı adamı.
Told you this place was
Yat aşağı dedi.
That went well. Now we can greet each other like the gods ordained.
Hı.
Ages, pal.
Hey, Zoltan. You look good.
Bu mu yani? Elini uzatıyor da elini sıkıyor.
Training plenty lately.
Peki.
What with the war on, no Mahakaman meat to be found, but Redanian lager standing in just fine.
Hele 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 hele.
You, though, you've withered a bit. Something worrying you?
Siri arıyorum ya.
It's about Ciri. I know she came to Novigrad. Might
Allah Allah.
You mean she's come back? Huh.
yirmi yıl abi.
What?
Ne bileyim ben.
Hiding, probably.
See her in your...
Couple times.
Oh.
Hmm.
Not at all, but I know she came.
<sighs> We've...
Allah Allah. Dandelion nerede?
Where's Dan?
<laughs> I'd like to know that myself.
Dandelion.
Maybe he can explain what the hell's going on.
Dandelion. Hı.
I just barely returned, as you saw. Expecting to come home, Dandelion gone, the tavern chock full of bums.
He. Allah Allah.
That's...
Prime idea.
Abi burada işte direkt. Görmedim mi bunu? Bu. Direkt bu.
Hmm.
Önümüzde yani.
Ten barrels of Toussaint.
No, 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 that's a...
Allah Allah. Niye?
It's his planner.
Bu yeni işte.
Huh.
Herhalde.
Dandelion and planning? Good one. Besides, anything he wrote here probably had a special system.
Hmm.
Chaos only he could ever decide.
Give him a chance.
Allah Allah.
Seems when he inherited this fine establishment, it came with some fine responsibilities.
Elimden çekip alma lan cüce.
Bookkeeping among them.
Allah Allah.
He also made a habit of noting down the times of his meetings. Ah, here it is.
Hmm. Vallahi bence de bizi ilgilendirmiyor.
Zoltan, please. You really want to track down the women dead?
Got any better ideas? Besides, hmm. I'll ask the lassies in my half, you interrogate the ones in yours. Suit you?
Oho.
Zoltan, wait.
And you figure that's...
Wonderful.
Right you are. If you need it.
Geç abi geç. Nereye gidiyorum? Dandelion'un ajandasını oku. Okuyayım abi. Nerede ajanda? Burada mı? Bu. Oho. Elihal, Marabella, Vespula, Molly, Rosavara, Tre, vele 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 vele. Milyar tane kadınla buluşmuş. Allah'ım bir de hepsini okutacak bana ya. Zoltan.
Get out.
Still here.
Hala burada mısın?
Looking.
Ah, just checking to see that everything's in place.
Actually,
Hmm. Birden başlayalım mecbur.
the well...
Molly, Daniel.
A baron. Yeah.
Geç. Kesin hepsi bana ayrı ayrı görev yaptıracak ya. Aa, arka tarafta yakın.
Ah,
Dwarf. Zoltan'ı mı gördüler bunlar? Niye dwarf diye bağırıyorlar ki?
the Reaper's come for me.
Selamünaleyküm abla.
Junior claims you.
Hı.
I will get you every last copper, with interest.
Whoreson's no banker. He's an honest man.
Hı.
You pay on time, you get protection.
Adamın adı şerefsiz bir kere.
You don't pay.
Nasıl oluyor ki? Aa.
What you hollering for, stupid wench?
Close enough.
Keep out of this crap.
Vespula sanırım bu köyün adı herhalde.
Vespula's got someone else's protection now.
Really?
Dilenciler <laughs> kralı benim niye?
The King of Beggars made a deal with Junior. This is his turf now.
Didn't hear nothing about.
Yes, köyün adı.
But you have heard what Bedlam does to people who cross.
Come on, Fritz. But
<laughs> Yat lan aşağı, kaybol.
Thank you. Oh, thank you. To think...
Not entirely out of kindness.
What are you... Oh, I know you. You're that witcher took Dandelion out whoring.
<laughs>
Gerald, right?
Geralt değil ama neyse. Burada olma sebebim Dandelion.
Not Gerald. Geralt.
Oh.
What do you think?
Probably out whoring, that horse fez.
Ouch. What did...
Same thing as ever. Prize bullshitter.
Ne boş bir görev şimdi bu yani.
This...
Course it...
Thanks for this.
Geç ya Allah için gel.
No.
Tek tek böyle bomboş konuşacak mıyım hepsinde? Oha üç yüz şey mi? Neyse iyi, burada uzun kalmam o zaman. Her bir görev ne kadar? Oo. Üçte biri tamamlanmış bile yani. Şimdi sen de birisi dövüyordur kesin. Ona da biz yardım ederiz.
Welcome, welcome. Do come in.
Ana.
I'm a friend of Dandelion.
You've come to the right spot. How might I be of service?
You Eliel.
Yes?
Sorry, I thought.
Hmm.
Ah,
Crossdresser mısın? Ayda al işte.
any better?
Al işte.
So you...
Ellen.
<laughs>
Did you and Dandelion?
I met him one night in a tavern.
Gerisini bence de bilmek istemiyorum.
Don't think I want to know what happened.
Oh, stop. Besides, men don't interest me. Luckily, Dandelion's an open-minded fellow. We had a lovely evening.
Hmm. En son nerede gördün onu?
Dandelion, when'd you last see him?
I So odd.
Ah. Ah yeter yeter yeter.
Thanks for your...
I can help.
Gerisini ben. Gerisi benim umurumda bile değil bu arada abi. Sen kaç puan verdin? Oo yüz elli verdi, bu da iyi ya. Vallahi iyi iyi böyle. dört yüz elli direkt verdi ya. İki tane şey space space yapmam. Bir şey diyeyim mi? Gwent ve bar kavgaları bundan daha zevkliydi. Şu an ana görevden sıkıldım yani resmen. Vallahi. Ana. Dilenci. Buradan gitmek istiyorum mesela. Harita yanlış gösteriyor bence ama. Yo, doğru gösteriyormuş. Harita bana kes sesini dedi resmen.
What was it happened to Foltest again?
Şöyle buradan buradan gidelim efendim. Hop hop. Hızlıca git artık Geralt. Yeter. Da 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 tam da dam da tam.
Şimdi çocuklar bildiğiniz bir sıçan avcısı mesleği hakkında konuşmak bizi ziyaret. Ne, ne diyorsun sen ya? Kolay gelsin teyze.
Excuse me.
I am she. Wait outside.
İyi pekala, bekleyelim.
I'll wait.
It won't. It turns out he'll not come
Aa ciddi, ben zaman time travel olacak şey, time skip olacak sandım ya. Mal mal bunu mu bekleyeceğim ben? Defol git, seninle mi uğraşacağım? Allah'ım sabır ver ya. Zaten Geralt şehrini nasıl bu kadar iyi biliyorsun sen, ben onu anlamıyorum. Aa dışarı geldi, tamam. Dersi bitmiş. Aha bitti ders.
Ow!
Kolay gelsin teyze.
Yes.
I know you saw.
Oh yes.
He read you it.
No.
Hmm.
Mole. When is
Onun sonrasında gördüm o lazım.
No. I even considered granting him another chance, but he never came back to see me. So I thought.
Allah'a emanet.
Thank.
Buna gidelim. İkisi de aynı yerde gibi ama. Umarım yakındır ikisi de ya. Kaç puan verdi bu arada bilmiyorum ama sekiz yüz altmış olmuş bile, yüz elli verdi büyük ihtimal. Çünkü öbür Crossdresser da yüz elli verdi. Ondan önce beş yüzümüz varsa büyük ihtimal doğru düşünüyorum. Kolay gelsin abi. Kapı kilitli. Ben yine açayım mı? Lan Geralt. <laughs> İki tane arkanda kılıç var. Ben yine açayım.
And them pointy things sticking out behind you, they your cleavers?
Away with you. We want no trouble.
Shut up.
Move along.
Wanna see what
Oh, mate, if you only knew what.
I'm Geralt of Rivia.
Soon as Miss Rosa turns into a striker, I'm sure her papa will.
Size geldin. İyi tamam. Nasıl gireceğiz? Kapısı var mı buranın? Bir şey diyeceğim, böyle buraya çıksam, buradan buraya çıksam olur mu? Çıkmıyor ki Geralt. Çıksana bakayım. Çık. Çık bir daha dene. Yok, çıkılmıyor. Ana nerede o tatlı çocuk lan? Sen mi Witcher'sın? Aferin. Sevdim seni. Pisi pisi. Bana kıhlamasan iyi bir pisi pisiydin.
Don't you fear the pyre?
Şuradan girebiliyor muyuz? Hayır.
Nasıl gireceğim? Şuradan mı gireceğiz? Geralt çıktın yukarıya kadar. Tut orayı. Tut bakayım orayı Geralt. Lan Allah. Nasıl gireceğiz ki buraya?
You are an offense to the majesty of the eternal fire.
Eternal Fire. Şu kovanın üstüne çık bakayım Geralt. Helal lan sana. Abicim duvar yıkılabiliyor mu peki? Hard falan atsak. Ba- direğe çık bakayım. Direkten karşıya atla Mario gibi. Allah Allah, nasıl gireceğim ki? Ya sabır.
Can someone explain to me why you are here? Be gone, you.
Üf. Nasıl bir yolunu bulayım ben ya? Neyse öbürüne gidelim. Mal mal görevler vermişler ha. Yat lan aşağı, öyle korkarsın benden. Ha, buna da şey var. Buna da giremiyoruz. Bunun da muhafızı var.
This Baronet's La Valette's villa.
Shouldn't interest you. The Baronet.
Don't worry. I'm here to see your chamber.
Out of the way, Baron.
Geralt of Rivia at my doorstep.
Greetings, Baroness. Greetings, General. You're right.
There's no mistaking you. But for etiquette's sake, an Imperial General and a Witcher meet.
He. Varnis ile bizim daha önce tanışmıştık ya, sana ne?
We've met before.
And how? Imagine this, Louisa. The Emperor desired a chat with the Witcher.
Aa, sen şeysin.
I, too, was fortunate enough to meet him there.
Oradaki general, hatırladım seni.
So Geralt of Rivia now works for Emperor Emhyr.
Looking for a girl named Molly.
My maidservant.
Hmm.
I'm afraid she's current.
Perhaps Geralt could accompany us.
Is that something you'd consider, Witcher?
Hmm. Yok, teşekkürler ya.
Very well.
Allah teşekkürler, kusura bakma. Bunun evine hala giremiyoruz değil mi?
My head our children from every...
Ya üf, nasıl gireceğim ben senin villana ya?
Bir yolunu bul diyor. Hala diyor ki bir yolunu bul diyor ya. Çık şu sarma. Allah. Vallahi çıktı. Allah düştü bir daha. Çık bakayım Geralt bir daha. Lan nasıl çıktın oraya? Çık bakayım ya Allah. Ulan Geralt, ulan Geralt. Çıksana şunun üstüne oğlum. Az önce nasıl çıktın? Ya sabır. Şöyle. <laughs> Ya Allah. Allah'ım ya Rabbim. Hop. Hop bir anda tutun oraya. Usta parkurcu Assassin's Creed'ci.
Oh?
Eski Assassin'lerden kim kaldıcı? Çık bakayım şuraya Allah için. Aa düşme ama.
You cop a look, you got a pay.
Ulan Geralt, ulan Geralt. Çık şunun üstüne. Bir geri adım, bir ileri adım, bir ileri adım, ileri adım.
It's just that wandering the city.
Ya Geralt. Tut. Vallahi çilemi geç, şey çile diyorum, kriz geçireceğim.
Did I hang the
Evinin arkası yok mu bunun? Arkadan girelim. Aha burada bir açıklık var. Şöyle tırmanılmıyor da ya. Burası o eve mi bağlı?
What? Yes.
Kolay gelsin.
Another drifter in from Temeria.
Kapalı, burası da kapalı. Fırında patates, ayı postu. Abi açsana şuraları ya. Gözünü seveyim. Ben nasıl gireceğim ki oraya? Bu kapı oraya bağlanıyor mu? Kilitli. Kilitli. Arkadan dönsem. Hmm. Ha, buradaki biraz daha alçak. Bir şey diyeyim mi? Buradan çıkılır. Ya öf Geralt, üf salağın tekisin ya. Vallahi salağın tekisin. Çık artık oraya, tutun. Allah'ım sabır ver. Tutun buna, tutun. Aşağı kayıp ölecek şimdi salak herif.
<gasps> Öldüm. An ne? Ana. Selamun aleyküm.
Nahali's eye.
Hiç uğraşamam. Lan yanlışlıkla su içtim ha. Allah. Kaç bakayım şuradan Geralt. Topuk yaylası. Allah peşimde. Ya Geralt kaç şuradan kaç, salak mısın? Hop selamun aleyküm. Nereye geldim? Abi bir an evlerine girdiğimi sandım ya. Vallahi. Bir an giriş yolunu buldum sandım. Nasıl gireceğim Allah için? Rüşvet vereyim.
What brings you to me?
His sin shall be forgiven. Only unwavering faith in the power of this blade.
Size saltaşsam kadın aşağı gelir mi? Gel siz döveyim gel.
Patience for you nears its end.
Oha, F dokuza bas, F dokuza bas. Geralt. Kafana vurdu adam.
Triss could not help Geralt, yet she did direct him to Corinne Tilly, an oniromancer and an expert at finding the lost and the missing.
Aa. Aa.
Guided by Corinne Tilly, the Witcher had a dream.
T.
In it, Ciri and her bard Dandelion were reunited.
Tamam.
Geralt now knew that to find Ciri, he would first need to find his dear old
Hmm. Her seferinde açıkla bunu böyle, tamam mı? Her seferinde açıkla. Hızlı saldırılar, güçlü saldırılar, şartlardan oluşan bir birleşim kullanmayı dene. Tabii efendim. Başka ne istersiniz? Abicim. Bak eve girmek istiyorum. Çok basit. Gir şuradan tutun mutun bir şey yap ya. Mal mısın Geralt ya? Of. Abi niye tutunamıyorsun? Hop hop bir anda geri geldim. Çıldırdık. Vallahi çıldırdık hocam. Bu da olmazsa burada vallahi videoyu kapatacağım. İyice sinir krizi geçirmeye yakınım ben. Anladık, haritanın altında canavar var. Ya abicim ne ne nereden çıkacağım ya ben? Witcher hisleriyle bir şey yapamıyor muyum?
What's his name? The celebrity. Mark my words, I'll kick him out. Yet another night with that whore.
Ya kes sesini ya.
Came off the ship.
Uh,
Dressed for a masquerade ball.
Kolay gelsin.
They laughed at it.
Abicim gözünüzü seveyim, açın ya.
Even once
Mal mısınız nesiniz ya? Vallahi sinir krizi geçireceğim.
Oh, that really got my...
Burada bir şey var mı? Vallahi sinir krizi geçiriyorum. Buralarda bir şey var mı? Bu ne? Öl öl bir de öl. F beşi koyalım. Nereye geldik kim bilir ya. Üf. Yine mi bu mağara? Vallahi ben iyice sinirim bozuldu. Bak buraya tutunuyor bak. Buraya tutunur. Niye? Geralt of Rivia oraya tutunmayı sever.
My servants are right through our branches.
Allah'ın cezası seni ya.
Can you believe it?
Ya salak mısın Geralt?
Pouring into the city.
Tutun lütfen tutun. Allah aşkına tutun ya.
The Temple Guard knew nothing about it.
Ya
They should toss them out by their coat.
ben iyice sinirlerim gerilmeden çıkıyorum. Allah'a emanet, görüşürüz.